Sevgili dostlar, Bakara suresinin iki yüz seksen altıncı ayeti üzerinde duruyoruz bugün. Malum son iki ayeti yatsı namazından sonra okuduğumuz, okumanın faziletli olduğu Âmene Resulü diye başlayan son iki ayetten birisi, son ayet daha doğrusu iki yüz seksen altıncı ayet ve şu ana kadar e, Cenab-ı Hakk'ın e, kullarına veya mahlukatına Ali Hocamızın vurgusu gayet yerindeydi. Bütün mahlukatına zaten yüklemezken insana yükler mi noktasına gelmiştik. Ondan sonra e, kul e, üzerine düşeni yaptıktan sonra daha fazlasına sorumlu değildir. E, ama üzerine düşeni yaptıktan sonra, yani o şartı koşarak bir noktaya getirdik. Şimdi ben müsaade ederseniz o duayı, yani nasıl dua etmemiz gerektiğini en azından mealen hatırlamak istiyorum. Çünkü e, o başıyla dua kısmının üzerinde durduğumuz kısmı yeniden hatırlanmaya değer. Ey Rabbimiz, unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Bunu belki daha sonra üzerine durabiliriz. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Buradaki ağır yük ne demek? Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği şeyleri, taşıyamayacağımız şeyleri yükleme. Ağır yükle gücümüzün yetmediği şeyler veya taşınamayacak yük e, nedir? Nasıl anlaşılması gerekir? Bu konuda tefsirlerde neler söyleniyor? İsterseniz biraz onu e, konuşalım. Onunla birlikte Seyfettin Hocamızın o bahsettiği, yani rahatlatır, bunu bilmek insana bir ferahlık verir. E, stresten hani manada kurtarır dediği noktayı belki e, tekrar konuşabiliriz. Buyurun. <laughs>
Evet. E, bu ayetin o kısmı, yani bizden öncekilere yüklediğin gibi bize ağır yük yükleme kısmı üzerinde biraz durabiliriz. Orada şu noktaya dikkat çekilmiş. Ağır yükle taşınamayacak yük aynı şey değil.
Hı. Hı.
Yani ağır yük yüklenebilir. Geçmişte bazı kavimlere yüklendiği konusunda rivayetler var. Mesela dörtte birini malın zekat olarak vermelerinin emredildiği ümmetler olmuş geçmişte. Ee, geçiyor, evet geçiyor.
Tefsirlerde geçiyor.
Yani ağır yük olarak kabul edilebilecek bugünle kıyaslandığında.
Hı hı. Ya kırkta bir yerine dörtte bir.
Dörtte biri, evet. Fakat bu taşınamayacak yük olarak vasıflandırılamaz denmiş.
Mesela Kur'an'da da var. Kendinizi öldürün. Şimdi geldi aklıma.
Evet, o da var.
Değil mi?
Evet, o da var.
Bir kısım Yahudi e, topluluklarına yani bir şeyden dolayı kendilerini öldürmelerini şey yapıyor, emrediyor.
Var, evet. Günahlarından dolayı. Evet.
Çünkü hakikaten ağır ağır bir şey ya.
Hatta suç işleyen ağzalarını kesmeleri, o da var. Ağır bir şey.
E, bunu, bu kere bunu kabul etmek lazım. Yani ağır yükle taşınamayacak yükü ayırmak lazım. Cenab-ı Hak kullarını ebedi hayata hazırlıyor. E, o hazırlıkta <clears throat> kulları için en iyisi neyse onu takdir eder. E, dolayısıyla bazen ağır yükler yüklenebilir. Ağır yüklerin yüklenme ihtimali imtihanda kulların Allah'ım bize ağır yük yükleme diye dua etmesine mani değil. Bunu şöyle bir örnekle anlayabiliriz. Nasıl ki imtihan dünyasında hastalıklar var, musibetler var. Fakat Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın teşvik ettiği gibi kul Allah'tan sıhhat ve afiyet isteyecek, ister. Yani hastalıkla, musibetle imtihan edilme ihtimalinin olması, Allah'ım bize musibet verme, bizi hastalıktan koru, bol rızık ver, bize ferahlık ver, genişlik ver demeye mani değil.
Bol rızık ver.
Ee, böyle bir dua e, teşvik edildiğine göre burada da ağır yüklerin yüklenmesinin gerekebilmesi, Allah'ın öyle takdir etmesi ihtimali, işareti, kulun Allah'ın bize ağır yük yükleme demesine mani değil.
Böyle
Ee, bir bu ciheti düşünelim. Bir de ben şu ciheti düşünsek iyi olur diye düşünüyorum. Yani daha böyle ağır yükler yüklenmesinin bir sebebi, yani çok sebepleri, hikmetleri, sırları olabilir, biz bilemeyiz ama bir sebebi kul Allah'ın emrini öğrenme ve yaşama imkanı bulduğu halde öğrenmez ve yaşamazsa ve bunu ertelerse, geciktirirse aslında kolay işini zorlaştırmış, hafif yükü ağırlaştırmış oluyor. Yani burada kulun tercihi buna sebep oluyor. Yani Allah-u Alem Bakara suresinin altmış yedinci ayet-i kerimesinden itibaren anlatılan o inek kesme hadisesinde böyle bir durum görünüyor.
hı hı.
Yani Musa Aleyhisselam Allah bir inek kesmenizi emrediyor dediğinde onlar işte biz anlayamadık bu nasıl bir inektir diye kavim sorduğunda Musa Aleyhisselam'ın cevabı şöyle oluyor. Allah'ın emrini hemen yapın. O fiilin başında hemen manasına gelen bir harf, F harfi var. Hemen yapın diyor. Hemen yapmamaları üzerine tekrar soru soruyorlar. Yani evet, yani acaba kesmeyebilir miyiz?
İşi yokuşa sürüyorlar yani.
Çünkü kalben bağlanıldığı anlaşılıyor ineğe. Kesmeyebilir miyiz e, düşüncesiyle belki e, tekrar sorular sordukça ağırlaşıyor. Yani ayet-i kerimelerde anlatılan kıssadan anlaşılıyor ki hemen yapsalar herhangi bir inek kesmeleri kafiyken hemen yapmadıkları için biraz daha bulunması zor bir inek kesmek zorunda kalıyorlar ve çok manidar geliyor bana şahsen dünyamda, kesiyorlar. Yani o zor olanı bulup kesiyorlar.
Hatta ayet-i kerimede neredeyse kesmeyeceklerdi diye bir ifade var.
Ve helak olacaklar. Evet.
Helak olacaklardı ama kesiyorlar. Yani bu şunu gösteriyor. Kul tembellik yaptı, gaflete daldı. Allah'ın emirlerini hemen öğrenmeyi ve yaşamayı erteledi ama Allah ona fırsatlar vermeye devam etti. Allah'ın hikmeti öyle gerektirdi. Yaşı ilerledi, elli yaşına altmış yaşına geldi. Fakat baktı ki iş ciddi. Yani e, Allah'ın emirlerini yapmamaktan dolayı çok ağır yük altına girecek. Ahirette bu daha vahim olacak. Allah'a yöneldi. Yani dedi ki adeta manen ben kabul ediyorum. Yani bu saatten sonra da olsa neyse yapmam gereken <clears throat> temizlenmek için kabul ediyorum dediğinde Allah ona kolaylıklar ihsan edeceğinin işaretlerini de veriyor. Allah müyessirdir. Emirlerini yerine getirmek için yönelmiş olanlara kolaylık verir. Fakat bu artık zorluğun veya ağır yükün içinde Allah'ın yarattığı bir kolaylık olarak görünüyor. Ayet-i kerimede geçiyor ya İnşirah suresinde her zorlukla beraber kolaylık da vardır.
Evet.
Yani demek ki mesela bir insan yıllarca günah işledi. Bırakmadı. O günaha müptela oldu. E müptela olduğu günahtan kopması ilk bakışta, ilk bakışta diyorum çünkü Cenab-ı Hakk'ın yaratacağı, yaratmayı vaat ettiği özel kolaylıkları bilemiyoruz. İlk bakışta insanın müptela olduğu günahtan kopması kendi kolunu testereyle kesmesi kadar zordur diyorlar. Eğer müptela olduysa, alıştıysa. Fakat bu zorluğu kabul eder. Buna ben sebep oldum. Bu kadar ısrar etmemeliydim günahlarda dediğinde zor bir işe, ağır bir yüke talip oluyor ve kendini sorguluyor ise Cenab-ı Hak kolaylaştırıyor. Yani orada bir rahmet tecellisine mazhar oluyor.
Yine orada da bir şey var yani. Kolay. Evet.
Yani böyle bakmak lazım diye düşünüyorum. Yani e, bilmiyorum burayla irtibat nasıl kurarız? Risale-i Nur'da sözlerde, üçüncü sözde yani ibadetlerin yerine getirilmesini bir batman yükün omuza alınmasına benzetiyor. Bir batman da yedi sekiz kiloymuş. Bir batman yük, yani namaz, oruç, zekat, bütün farzlar için örnekte, temsilde bir batman yük diyor. Bir batman yükü omuzuna <clears throat> almayan bu defa ruh ve kalbine binler batman yükü yüklemiş oluyor. Burada mesuliyet kulda. Yani Allah'ın emri kolay, hafif, taşınabilir. Ondan kaçınca yükten kurtulacağını zannediyor. Fakat Allah'a kulluk yapmayınca her şeyin karşısında korkan, titreyen, ürken, hayatı azaba dönen bir insan çok ağır bir yükün altına giriyor. Burada mesuliyeti kabul ettiğinde, Allah'ın emirlerine yöneldiğinde Allah yine kolayca emirlerini yapabilmeyi ona nasip ediyor diye düşünebiliriz.
O zaman insana düşen vazifesini hemen yap, yapması.
Evet. Hemen yap.
Değil mi? Yani buradan e, işi savsaklamadan, ertelemeden hı hı,
E, hayırlı işlerde acele ediniz herhalde. Onun sırrı da o olsa gerek. Yani acele etmezsen çünkü hayırlı işi öyle sürüncemeye bırakırsan e, gittikçe zorlaşır.
savsaklarsan
Yokuş sertleşir.
bir,
Yani ilk başta mesela e, namazlarda da öyledir. İlk vaktinde hemen insan namazını kıldığı zaman en kolayı ilk vaktinde kılmak.
Hatta şunu ekliyorum ben bazen kendi nefsime. En kolay ve en karlısı.
E, karlısı da
tabii
En karlı
tabii yani.
<laughs> tabii.
ve en kolayı.
<laughs>
Evet.
Vaktinde kılmak.
Vakti evvel
Evet.
Ya cemaatle kılmak sonra. Cemaatle kılmak da kolaylık yani.
daha evet.
Evet.
Daha uzun bile sürse insan oradaki herhalde diğer hani insanlarla birlikte hep birlikte oluşun verdiği yani o, <laughs> o sinerji, o manevi atmosfer e, işi kolay kılıyor.
Bereketten dolayı sinerjiyle <laughs>
Ondan sonra ama tek başına mesela ben özellikle Ramazan'da mesela tek başıma teravih kılmak bana çok zor gelir yani. Ama cemaatle kılmak gayet kolaydır.
Evet.
Hem de e, diyelim ki e, vaktinde kılıyorsun.
geciktiğinde de öyle diyelim. Yatsı namazı ağırlık <clears throat> çöküyor, uyku bastırıyor. Ne kadar mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Burada şey bunu örnek olabilir mi? Çok affedersiniz Seyfettin Hocam. Yani o ağırlaşması meselesi, hani yine Risale-i Nur'da özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte e, vurgulanan bir şey var ya, namazı terk etmenin, zekatı terk etmenin, orucu terk etmenin e, bir neticesi diye yorumlaması ilginçtir mesela.
Hmm. Evet. Orucu. Çok ilginç, evet. Orada tam bence burayla ilgili.
Onu bir hatırlayabilir miyiz e, Ali Hocam?
Tabii onu siz de takdim edebilirsiniz.
Seyfettin Hocam veya.
Yani bir e, orucu, hikmetli orucu terk ettik.
Kaç yıl? Dört ve evet.
Çok sıkıntılı bir açlık belasına maruz kaldık diyor mesela.
Evet.
Evet.
Yani orada e, demek ki Cenab-ı Hakk'ın <clears throat> emirlerini yerine getirmek, yani insan hani herkes kolay yaşamak istiyor ya.
Evet.
Hayatının kolay olmasını istiyor. Çok yük taşımak istemiyor. Nefis de öyledir yani yükün altına girmek istemiyor. E, ama şimdi en kolay yaşam tarzı <clears throat> mümince yaşamaktır. Yani demin sizin söylediğiniz şeyden de çıkan sonuç o. Çünkü yani sen Allah'ın emirleri bizi bize zorluk çıkarmak için değildir.
Evet.
Zaten şeyde var, e, e, Allah e, yuridu yuridullah bikümül e, yusra ve la yuridu bikümül usr.
Yükünüzü hafifletmek ister. Hı. Ha, o ayrı. Evet, o da var.
Yani Ramazan orucu emreden şeyde şehru Ramazan benzeri çok var.
Bir de Nisa suresinde bir ayet okuyalım. Orada da şöyle geçiyor. Estağfirullah. Yuridullahu en yuhaffife ankum ve hulikal insanu daife.
Evet.
Ee, Allah sizden yirmi sekiz.
Nisa suresi yirmi sekizinci
Allah sizden yükünüzü hafifletmek ister. Çünkü insan zayıf yaratılmıştır.
Burada da aynı ifadeye yer verilmiş açıklamasında şu halde dini teklifler ve vazifeler birer yük değildir. Tam aksine insanı dünya ve ahiret hayatında çıkmaza düşmekten altından kalkamayacağı veya kendisine fayda yerine zarar getirecek olan iş ve davranışlara girmekten alıkoyan, böylece yükünü hafifleten temrinler, düzenlemeler ve irşatlardır.
Evet. Yani işte şimdi mesela birçok insan e, ne diyor? Çekemiyorum diyor, kaldıramıyorum diyor. Diyeyim artık taşıyamıyorum diyor. Yani hayatın yüklerini taşıyamıyorum diyor.
Evet.
Yani bir e, Rabbi ile barışık yaşamış bir insan bunu söylemez. Taşıyamıyorum demez yani.
Evet.
Yani bunu daha çok e, kimler söylüyor? Yani diyelim ki e, zaman namazı yük olarak görmüş ve kaçmış.
Hmm.
Allah'ın emirlerini yerine getirmekten kaçmış. Ama e, orada yani bir e, batman yükü yüklenmekten kaçmış ama on batman psikolojik yük altına girmiş. Yani maddi görünüşte bir yük olmasa bile psikolojik bir yükün altında eziliyor. Yani hayatı taşıyamıyor artık. Çünkü yani Rabbine dayanmıyor. Ondan sonra geleceğe ait sonsuz hayatla ilgili ümitleri de olamıyor bu sefer. Allah'ın emirlerine uygun yaşamazsa. E gittikçe hayat da sona eriyor. Yani gittikçe böyle e, ağırlaşan, ezilen, sıkılan e, tazikat altında yaşamak zorunda kalan bir insan oluyor.
Ağırlaşan yük. Tam burada e, tevekkül bahsindeki cümle aklıma geldi. Sizin de gelmiş olması ihtimali kuvvetli. Hani o gemide yükünü yere bırakmayan, sırtına taşıyan adama diyor ya ikazden.
Hı.
Gittikçe ağırlaşan bu yüklere takat getiremeyeceksin.
Getiremeyecek.
Bırak yükünü gemiye koy diyor.
Yani beş kiloyken yirmi beş kiloya çıkacak bir süre sonra.
Evet. yirmi beş kilo aslında beş kilo ama yirmi beş kilo gibi ezecek seni.
Yani dolayısıyla mesela namaz e, namaz yük değildir. Namaz yükünü bırakmaktır.
Evet. Evet.
Değil mi?
Yükü bırakmaktır.
Yani namazın yani bir zorluğu yok.
Bunu bir anlatabilsek nefsimize?
Hareket ediyorsun, niyet ediyorsun, Allah'ın huzurundasın. E, sonsuzluğa pencere açılıyor önünde, ondan teneffüse çıkıyorsun. Yani şimdi teneffüs yük müdür?
Hayır.
Öğrenciler teneffüsü severler. Günde beş, beş defa namaz da günlük hayatta yani teneffüstür. Ruhun teneffüsüdür. Dolayısıyla yani ders, ders yükünü bırakıyorsun, teneffüste e, rahatlıyorsun, nefes alıyorsun. Şimdi dünyada insan koşuşturuyor, işte işleri var efendim, meşguliyetleri var. E, namaza çıkınca ne yapıyor? Gerçek bir namaz kılıyorsa Allahu Ekber diyor, bunları bırakıyor yani.
Yükünü atıyor.
Yükünü atıyor omuzundan. Bu sefer rahatlaması lazım.
Evet.
Rahatlaması lazım. Oruç öyle. Oruç da bedenin yükünü rahatlatıyor.
Yani yükünü namaza taşımayacak.
E, dolayısıyla
Evet.
he,
Yükü namazda atacak.
atacak yani, evet.
Yani bazen de yük namaza taşınıyor, <laughs> değil mi?
Evet, evet. O zaman namaz da kılamıyor.
Bu sefer nama, namaz da e, hakiki manada insanın da tesir etmiyor.
Hakkını ver.
Olmuyor tabii, evet.
Ya o zaman o duada şunu da düşünebilir miyiz? Şunu da diyorum. Çünkü çok sırlar olduğu için, sınırsız sırlar. Yani Ya Rabbi bize emirlerini e, hemen öğrenmeyi, emirlerini yerine getirmekte acele etmeyi nasip et. Yani biz bir an evvel senin emirlerini öğrenmeye ve yaşamaya gayret gösterenlerden olalım. Çünkü şöyle bir örnek de yine e, üzerine düşünmeye çalıştım. E, nasıl ki bazen hastalıklar e, ilerleyince ameliyat gerekiyor. Yani doktor diyor ki geç kalmışsın diyor. Ancak bir ameliyatla temizlenebilirsin diyor. İşte insan günahları terk etmeyi tehir ettikçe çok kirleniyor. Yani çok kirlendiği zaman da insan bu defa temizlenirken epey inciniyor. Ağlayabiliyor, üzülebiliyor. Fakat nefsine derse ki bu manevi ameliyatın sorumlusu bir, bir cihette sensin. O zaman Allah özel bir kolaylık yaratır diye umarız.
Geciktirmeseydi.
Evet, geciktirmiş oluyor. Yani onun için Allah'ın emirlerini öğrenme ve yerine getirmede ertelememek lazım. Erteleyen helak oldu diye bir hadis-i şerifte hatırlıyorum.
Erteleyenler, helekel musavvifun.
Evet, evet,
Savsaklayanlar, erteleyenler
evet.
Helak oldular.
helak oldular. Yani bu erteleme meselesi bugün gerçekten hani şöyle kendimize, çevremize baktığımızda ertelemek gibi bir şey var. Yani e, dünyevi neredeyse hiçbir şey ertelenmiyor.
Onu hemen öne alınıyor.
Ancak öbür taraftan işte e, emekli olunca hacca gitme planları, hani hiç yapmamaya göre bu da güzel bir şey elbette. Ama ideal olana göre kıyaslandığında imkanı olduğu halde diyelim ki, mümkün olduğu halde işte e, nama, beş vakit namaz kılmayı hep böyle bir ya bir emekli olsak da şöyle rahat rahat namazımızı kılsak türünden bir taraftan iyi niyet göstergesi gibi olsa da öbür taraftan aslında hali hazır yapması gereken şeyi e, mevhum bir emekliliğe, gelip gelmeyeceği belli olmayan, ne zaman öleceğimizi bilmediğimize göre e, ertelemeler hep bir şey, tuzak, hep bir e, daha büyük bir yükü altına girmek.
Öyle. Tuzak. Evet. Evet.
Yani iş oraya geliyor.
On, oraya geliyor.
Yani diyelim ki on, yirmi yıl, otuz yılda vaktinde yapmadığın şeyleri işte birkaç yıla sığdırmak aslında taşınacak bir yükü iyice kendini ağırlaştırmak manası taşıyor.
Öyle. Yani ecdad.
Bunu yani nefsimizi bu konuda ikna etmemiz gerekir. Böyle düşündüğümüzde, böyle düşünenlerle karşılaştığımızda, değil mi? Yani ne büyük bir şey geciktirme.
Evet. Ecdadımızın bir sözü var ya, hangi makamda, hangi maksatla söylendi bilmiyorum. Bugünün işini yarına bırakma demiş.
Bugünün işini bugün yap. Yarın da iş var. Yarına kavuşup kavuşmayacağımız belli değil. Yarına kavuşmak nasip olduğunda yarının işi var.
Ayrıca işi var zaten yani.
Ayrıca işi var ve yarının işini düzgün yapabilmek, bugünün işini düzgün yapmayla çok ilgili.
Vaktinde yapmayla.
Evet. Şimdi öğretmen bazen ne diyor? Ben bunu anlamadım diyen talebeye e şu mevzuyu bilmen lazım ki anlayasın. E ona çalışmadım diyor. E ona çalışman lazım. Buna çalışman lazım. Bunu anlaman için ona da çalışman lazım. Çünkü bu onun üzerine bina ediliyor.
Sonra ne oluyor? Takviyeler almaya başlıyor.
Evet, özel bir çaba gerekiyor. Uykudan fedakarlık, fazla yorulma.
Takviyeler almaya başlıyor.
Orada öğrenci derse ki ey nefsim fazla yorulmayı kabul et. O zaman Allah ne gibi kolaylık verir onu bilemiyoruz.
Evet.
Yani Allah alem bir manası bu vazifenin ertelenmesi, tehir edilmesi, sonraya bırakılması sebebiyle kulun yükünü ağırlaştırması diye düşünebiliriz.
Yani burada bırakmayanlar e, yani e, diyelim ki şu anda yapması gerekenler gençler sonraya kaldıkça e, bunun e, kolay olmayacağını, daha da zorlaşacağını düşünmeliler.
Evet.
Evet.
Ve sonraya e, bırakma, e, erteletme, yani şeytanın erteletme tuzağına düşmemeliler.
Hakikaten sonradan yapmayı düşünüyorlarsa. Bir de hep savsaklama yani hani yaparız.
Evet. Hiç yapmadan gitme gibi kafasında.
Hiç yapma aslında hiçbir niyeti yok da ya işte yaparız falan.
Böyle sanki zaman kazanmaya çalışıyor gibi.
Evet, sanki <clears throat> kime <laughs> yani bir zaman
Yani Allah korusun.
Ama e, öyle veya böyle şu bırakmış yani
kazanma değil.
Ertelemişse
şimdiye kadar bu tuzağa düşmüş. E, hakikaten e, çok yükü var. Şimdi de a, yani o namaz borçlarının, ibadet borçlarının altında ezilecek. Onlar artık e, çok yükü olduğunu düşünüyorsa bir insan, ha bu da e, şöyle e, yani çok yük ama olsun. Yani başarmam kolay görünmüyor. Bu seviyeden sonra dönüş yapmam kolay görünmüyor. Ama e, ben e, yine elimden geldiği kadar bunu yapacağım.
karar verdim.
Yani zor da olsa e, zor, zoru başarmak daha büyük başarıdır.
Daha büyük bir
Hı.
Yani onun ona zor gelmesi, yani bu sefer de yani öyle demiş,
Evet.
ümitsizlik hali olmaması lazım.
yani ümitsizliğe onu dönüştürmemeli şeytan, çünkü orada da yani e, yapmadan önce gençliğinde sonra yaparsın diyor.
Şüphesiz. Hmm.
Yaşlandığında da artık geç diyor, yani
Çok geç kaldın diyor.
Ondan sonra ne yaparsan yap olmaz diyor.
yapamazsın diyor, yani hiç ümit etme diyor.
O da tuzak.
O da tuzak yani, orada da tuzağa düşmemesi için ya ben tamam yani bir hata yaptım, geciktirdim, zamanında yapamadım.
Tabii.
Şimdi yapmam da zor ama zor da olsa ben artık döneceğim.
E, ve elimden geldiği kadar telafi etmeye çalışacağım yapamadıklarımı diye. Zoru başarmam daha büyük başarıdır ve daha makbul olur inşallah diye. O da ümitli olarak şey yapacaktır, dönüş yapacaktır.
Şüphesiz. Hatta ben orada şunu düşünüyorum. Öyle biraz önce onu arz etmeye çalıştım. Öyle düşündüğü an bir kolaylık da görebilir.
Tabii.
Evet, kolaylık görülür.
İçine bir ferahlık, önü ışıklanmış, arkadaki bütün karanlık noktaların bir anda aydınlanabileceği, şu andaki yaşayış tarzını güzelleştirmesiyle.
Bu niyet Cenab-ı Hakk'ın rahmetine vesile olabilir.
Evet, celbeder diye düşünüyoruz. Bir ikincisi,
Yani azmin elinden bir şey kurtulmaz diyorlar. Bu azimdir yani. Bu zorlu ben yani
evet,
Sebat.
karar verdiği anda, e, azmettiği anda o iş kolaylaşır zaten.
İnşallah. Bir de şu var, elli yıl namaz kılmamış bir insan diyelim. Şöyle düşünmeli. Ben hala dünyadayım. Allah beni dünya tuttuğuna göre bana fırsat veriyor demeli. Hala dünyada çünkü.
Evet, hala yaşıyor, hala imkanı var.
Hala yaşıyor. E son nefese kadar Allah rahmet kapısını açık tutuyor. Tövbe kapısı açıktır diyor. E Cenab-ı Hakk'ın bu emirlerini düşündüğümüzde de e, Cenab-ı Hak o kişiyi dünyada tuttuğuna göre, ona fırsat vermeye devam ettiğine göre o kişi yeniden hayata başlayabilir.
Evet, bunların hepsi insanın karşılaşabileceği durumları ifade ediyor.
Evet.
Sevgili dostlar, bir aramız daha var. İnşallah üçüncü bölümde şu ana kadar pek konuşamadığımız herhalde hususlar üzerinde duracağız.